Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft videosu çekeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Memo yetmiş altı elli başlayalım arkadaşlar. En son kastığımız gibiydik. Piknikte de çektim. Ee, böyle hayvanlarım var. Şu en değerli hayvanım domuzum. Çünkü eğer ilk ona takmıştım, bulmuştum. Onların yaşama. Şu koyun arkadaşlar bir saattir şurada ya. Allah Allah. Evimi göstereyim arkadaşlar. Buraya kale gibi yaptım. Evim bu değil. Çiftlik gibi. Kapıyı kapatalım. Burası birinci kat, ikinci kat böyle. Ben bu sandığım böyle. altmış dört tane şundan buldum, bir de şunlardan buldum işte. Şu balta en önemli ama canı hızlı gidiyor. Fırınım şurada. En son camlayımı pişirecektim. Pişiremedim ya çünkü tahtam yoktu. Tahta kırmaya gideyim. Şöyle gidelim tahta kırmaya arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu an otuz dokuz aboneyim. Tam, ama arkadaşlar bakın bir şey diyeceğim. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Biz o kadar uğraşıyoruz video çekmek için arkadaşlar. Lütfen abone olun, like atmayı unutmayın. Şöyle ki ee, bayağı sekiz tane yeter gibi düşünüyorum. Evet, sekiz yeter bize. Köy yani zombiler bütün köylüleri öldürdü. Bir tek ben mi kaldım? Bir iki köylü vardı yine, öyle biliyorum. Köy... Canım karnım acıktı. Bir dakika eve gireyim. Şöyle ekmeği yiyelim. Tamam. Dur. Bak bunu yaptığınızda şöyle hızlı gidiyor. Akşam ne oldu ya? En son demir golemi öldürmüştük. Birinci piknik bölümünde. Bakın şu üstüne bir şey yapmayı düşünüyorum ama köyde köylü kalmamış arkadaşlar ya. Bütün köylüler zombi öldürdü ya. Gerçekten ben bir iki tane köylü öldürdüm sadece. Şöyle, şöyle baktık mı? Bakalım bir daha. Aa, şunu alayım. Bu ne? Tamam, buna da koyarız. Fıçı bu. Balta yapmayı düşünüyorum. Balta da yapacağım. Hızlı olmam lazım. Aha, akşam oldu. Koşayım eve.
Ay fıçı. Ay fıçıyı nasıl koydum ya arkadaşlar. Koş koş eve koş eve koş. Allah Allah Allah. İnekler kaçmasın. Ay inek. Şöyle giyeyim ben. Kaç tane ineğimiz var? En son bir tane miydi? İki tane olması lazım. Yok bir tane evet. İki tane koyun. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedi, sekiz tane koyun var. Üç, kaç tane yavru? Üç, iki tane yavru. İki tane var ya. Kanka git. Heh, tamam. Bunu C yapmak için de C hmm, yapılmaz yani. Yani yer kalmadı ki. Bunu nereye koyayım? Buraya yapmıştım bir şey. Buraya koyayım. Niye geçeyim? Ha. Şu var işte. Uyuyalım arkadaşlar şöyle bir. <coughs> Piknikte birinci bölüm. Ben ilk kez Minecraft yükledim. Birinci bölümü piknikte çekmiştim. İkinci bölümünü şimdi çekiyorum. İki tane Minecraft videosu çektiğim gibi. Daha dört dakika yirmi bir saniye olmuş arkadaşlar. <clears throat> Ay creeper var. Tam öleyim, sıkıntı olmaz. <clears throat> Videomuz on dakika olabilir. Tamam. Çakmak taşı verdi mi? Vermedi. Şöyle, <clears throat> Şöyle gidelim. Köylü olmadığı için ya. Köylü. Aa köylü var. Ama çocuk köylü. Abi köye insanlar gelmiş gibi. Çocuk köylü. Bak arkadaşlar. Şu, şu tarafta. Aa bak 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 çocuk köylü. Çocuğun annesi babası yok herhalde. Bakın. Bir tek bundan kalmış herhalde. Baksana köylü. Köylü mü annem baban nerede? Şu eve girmedim herhalde. Bizim domuz mu kaçıyor? Yok. Evimiz şurada, domuz nasıl kaçsın? Halıları alsak mı? Alalım. Şu sandığa baktık mı? Yok bir şey.
<coughs> Şöyle gidelim arkadaşlar. <coughs> Alalım. <coughs> Ya arkadaşlar biraz hastayım ya. Boğazım grip olmuş olabilirim. Bu eve girmedik. Hı? Yok, çakmak taşı. Bu makineyi de alalım. <coughs> İp mi? Bu örümcek ağı değil mi? Şöyle götürelim eve. Evimiz yakın ya. Ama kö köyde en büyük ev bizim herhalde. Çünkü kalede. Ay neye düştüm ben? Şöyle alalım. Halıyı tabii dışarı koymayacağım. İnek çiçeği. Tamam. Ben evi nasıl... Aa, abi bunu nasıl koydum ben? Domuzlar havuç yiyormuş. Hatta da ot. Ne? Ne erkek? Buğday falan işte. Başka ne var? Enderman var. Vallahi keseceğim onu. Enderpearl ise yani. Birinci kata şöyle yerleşeyim. Enderman'i keseceğim arkadaşlar. Gözüne bakmamam lazım. Nereye gitti? Siyah bir şey görürseniz haber verin arkadaşlar. Yoruma yazın yani. Videomuzun bitmesi üç dakika var. on dakika. Ya niye gitti ya? Çocuk köylü. O da şu. Tek kalmış herhalde. Bu eve ne olmuş böyle? Her şey havada kalmış. Toprak. Toprak kazalım bari. Kazmamış lazım. Toprak lazım arkadaşlar. Kazalım şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar izleyip geçiyorsunuz. Abone olun lütfen arkadaşlar. Memo yetmiş altı elli kanalına lütfen abone olun. Çocuk köylü nerede? Karşıda görmüştüm en son. Herhalde oralarda falan gelir. Abi sadece kö köyde bir tane çocuk köylü kalmış. Ona da yazık ya, annesi babası yok be. Şöyle gidelim. Buraya ben şunu koysam ya da yok yok içeri koyak.
Oldu. Şöyle görebiliyoruz arkadaşlar. Ay yanlış şey koydum. Şöyle duvarı. Neyse bir dahaki bölümde yaparız. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Memo yetmiş altı elli. Öptüm sizi, görüşürüz arkadaşlar.